Evet arkadaşlar, bugün çiftçi kardeş yine bir zor işe kulak verdi. Yani tarlayı sürmek için ot çok büyümüş. Havaların yağışlı gitmesiyle birlikte gördüğünüz gibi çayır olmuş. Burayı şimdi tırpanla önüm sıra biraz kaba dediğimiz az üstünden biraz alacağım otunu ve öyle süreceğim. Tarlanın sahibi gurbette olduğu için, sahipsiz olduğu için bu kadara yapabiliyoruz. Bir komşusuna emanet etmiş. O yüzden bu tarlayı adam etmeye çalışıyoruz. Elimden geleni yapıyorum. Derin sürmeye bakıyorum. Bu gördüğünüz kargalar da benim peşimden ekmeğini çıkarmaya bakıyor. Gördüğünüz gibi geziyorlar maşallah. Ne bulurlarsa onlar da nasipleniyorlar. Kargalar da bu arada nasiplensin. Ben şimdi elime tırpan alacağım. Sürebileceğim yerlere kaba otları bu gördüğünüzü biraz biçmem gerekiyor. Yoksa bıçaklara sarıyor ve derini de sürdürmüyor. Tekerlek gibi hoplayıp duruyor pat pat. Şu anda şu gördüğünüz tırpanla birazını vuracağım. Benim sıra biraz kabasını alacağım. Başka türlü bu tarlayı adam edemeyeceğiz. Bu çiftçi kardeş bazen bu zor yerleri mecburen müşterimize, vatandaşımıza hizmet vermeye devam ediyor gördüğünüz gibi. İşte burayı da kabasını, otunu vurursak burayı da adam ederiz. İnşallah memnun kalırlar. Evin sahibi zaten burada yok, gurbetteymiş. İnşallah hayırlı ürün alır, yer helalından. Biz de helalından para kazanmış oluruz. Tüm takipçilerime selam, hayırlı bayramlar diliyorum. Sizleri seviyorum. Tüm kardeşlerimi seviyorum. Beni takip eden akraba, dost, arkadaş hepsine selam, saygılar diliyorum. Güzel Aybastımızdan gördüğünüz gibi hepinize selam diyorum. Ordu Aybastı ilçesi burası bir mahallesi. Çiftçi kardeşiniz bugünlük bu kadar kısa bir video çekiyorum. Gördüğünüz gibi patpatımız burada. Derin sürmeye çalışıyoruz. Hadi görüşmek üzere bir sonraki videoya. Selam ve saygılar.